Şimdi bu asırda ahir zamanın dehşet ve şiddeti içerisindeyiz. Şek ve şüphe öne çıkmış. İnsanlarda teslimiyet azalmış. Ciddi bir İslam'ı terbiye eden nesiller geçmediği için İslami hakikatlara karşı birçok insan duyarsız, lakayt ve laubali. Belki alemine girmemiş, belki düşünmemiş. Bir de tabi asrın mizacından gelen tereddütler var. Şimdi şu anda İslam dünyasının dört külli düşmanı var. Biri küfrü mutlak, ateizm ve dinsizlik. İkincisi dalalet-i mutlaka, sapık ideolojiler, fikirler. Üçüncüsü sefahatı mutlaka, ahlaksızlık. Dördüncüsü cehaleti mutlaka. Bu dördü tazammun etmiş. Dolayısıyla işte eğitim müesseselerine bakıyoruz. Gazeteler, mecmualar, cemiyetin ahval ve gidişine bakınca insanların birçoğu dinden kopmuş, maddeleşmiş, afakileşmiş ve süfileşmiş. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu'dayken bir kısım talebeler gelmişler. O zamanki Türkiye eğitim sistemi maalesef 1950'den önceki eğitim sisteminin ne derece dehşetli ve şiddetli olduğunu ehli hakikat, işin uzmanları biliyor. Kastamonu'da talebeler geliyor. Ne diyorlar? Muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyor. Üstad onlara cevap veriyor. Muallimleri değil, okuduğunuz dersleri dinleyiniz. O dersler Allah'ın varlığından haber vermiş oluyor. Dolayısıyla bu asırda sadece kalben hareket etmekle insan itminan derecesine çıkması çok zor. Neden? Çünkü bu asırda insanların aklı, fikri, felsefi düşünceler, batıl zihniyetlerden dolayı yaralı, perişan. Zihnini dağıtmış, kalbini dağıtmış, maneviyatını perişan etmiş. Bunları kalbini itminan, aklını teskin, ruhunu inşiraha medar bir hareket, bir yol aramak icap ediyor. Demek ki iman hakikatlarını müteredditlere, inanmayanlara mantıkla, muhakemeyle, delil hüccetle anlatmak lazım olduğu gibi, yani dünyada kafir insanlar olmasa bile, küfür tamamen silinse, süpürülse, hiç kalmasa bile insanda nefis var. Nefis emmare ve şeytanın telkini ile insanların kalbine şek gelebilir, şüphe ortaya çıkabilir. Demek burada hakimane ölçü nedir? Aklı ikna etmek, kalbi de işba etmek, nefsi de şek ve şüphelerden izale etmek. İşte bu nokta. Yani bu asırda İslamiyet'i yaşamanın, tebliğ etmenin, başkalara duyurmanın ve dinin güzelliğini hayatında teşhir etme noktasından metot itibariyle baktığımızda önce aklı ikna etmek, sonra kalbi işba etmek, doyurmak ve sonra nefsin şek ve şüphelerine, şeytanın ve nefsin şek şüphelerini izale etme noktasından delil ve hüccetle, mantık ve muhakeme ile hakikatül hakaike derinleşmek lazım ve elzemdir.